O ilk gece hiç uyumadığımı söylesem abartmış olmam. Erken yatmıştım. İkisini de görmek istemiyordum. Dylan'ın çocuğu yatırdığını duyabiliyordum. Gus'ı yatağın altında saklanırken bulmuştum. Sonrasında gözleri açık, etrafı sürekli kolaçan eden bir halde yanıma gelmişti. Sonrasında da Dylan geldi. Hiçbir şey demeden yatağa girip arkasını döndü. Bu bana bir tokat gibi vurmuştu. Ne olursa olsun küçük tartışmalar, büyük kavgalar, mutlaka yatmadan önce bunu konuşur, tatlıya bağlar, el ele tutarak uykuya dalardık. Ama o gece böyle olmamıştı. Bana olan bu sinirini anlayamıyordum. Ama belki de onun bakış açısından bakamıyordum. Eğer gerçekten bir çocuğumuz olmuş olsaydı ve o kaybolsaydı ve yıllar sonra geri geldiğinde Dylan bundan hiç de mutlu olmuş gibi davranmasaydı ben ne hissederdim? Sanki çocukla hiçbir anısı yokmuş, hiçbir yaşanmışlığı yokmuş gibi davransaydı ben de öfkelenmez miydim? Artık yatakta sessizce ağlıyordum. Annemle konuşmak her şeyi daha da kötü bir hale getirmişti. Şimdi artık Dylan'ı suçlayamazdım. Benim öz annem de çocuk hakkında soru sordu bana. Dönüşünden heyecanlı bir şekilde bahsetti. Hatta müsaitliğimizi en yakın zamanda Logan'ı ne zaman görebileceğini bile sormuştu. Kafayı yiyenin ben olduğu sanki gittikçe kanıtlanıyor gibiydi. Muhtemelen tüm anılarımızı zihnim çocuk kaybolduğunda silmişti. Yoksa o oturma odasındaki resimlerin açıklaması ne olabilirdi ki? İçimden bir ses bambaşka bir şey diyordu oysa. Belki de ikimiz de kafayı yememiştik. Yatakta yattığım yerde çocuğun o karanlık ve ruhsuz gözleri aklımdan çıkmıyordu. Yanımda Gus'la uzanırken yatakta saatler geçmişti. İçimden ya çocuğu ilk gördüğümde hissettiklerim doğruysa diye düşünüyordum. Bu çocuk kötüydü ve buraya bizi mahvetmeye gelmişti. Bir süre sonra dalmışım. Yanımda bir şeyin titrediğini hissederek uyandım. Titreyen şeyin yanımda çömermiş, kapıya doğru hırlayan Gus olduğunu fark edebilmem birkaç dakikamı almıştı. Doğrulup kapıya doğru baktım. Dylan kapıyı açık bırakmıştı. Muhtemelen çocuk içindi. Kapının eşiğinde duran bir gölgeyi fark ettim. "Kim var orada?" diye fısıldadım. Uyuyamadığımdan ve Gus'ın halinden bir haber Dylan yanımda sessizce horluyordu.
Gözlerim karanlığa alıştıkları için biraz daha dikkatlice baktım. Neredeyse çığlık atacaktım. Karanlık bir silüet orada ayakta duruyordu. Karanlıkta parlayan kocaman gözler. Bana bakıyorlardı. Çocuk gözlerini kırpmıyordu bile. Bir şey mi oldu diye sordum. Çocuk cevap vermedi. Gus hırlamaya devam ediyordu. O kocaman gözler bir anlığına benden ayrılıp Gus'a çevrildiler. İnce bir tıslama sesiyle birlikte Gus acıyla havlayıp yorganın içine gömüldü korkudan. Çocuğun gözleri sonrasında bana geri döndü. Onun bakışıyla resmen yerime çakılmış gibiydim. Çocuktan gelen bir kötülük beni en derinlerime kadar sarsarak tüm vücudumu sarıyordu. Bu çocuk bizden ne istiyordu? Neden buradaydı? Neden bizi seçmişti? Neredeyse 10 dakikadan daha fazla bir süre boyunca birbirimize bakmaya devam ettik. Sonrasında bir anlığına gözümü kırptım ve çocuk gitmişti. Sanki hiç gelmemiş gibiydi. Kalkıp odasına gidip uyuyup uyumadığını kontrol etmemek için kendimi zor tutuyordum ama sonrasında düşününce Gus'ın verdiği tepki gördüğüm şeyin bir rüya ya da hayal olmadığının kanıtıydı. Artık tek bir şeyden emindim. Ben bu şekilde yaşamaya devam etmeyecektim. Sabah olunca Gus'ı alacak bir çanta hazırlayıp bu lanet evden gidecektim. Peki ya Dylan? Onu arkada bırakamazdım. O hayalindeki dünyanın içindeydi ama bu onun suçu değildi. Bu çocuğun bizim çocuğumuz olmadığını görmesi için benim yardımıma ihtiyaç vardı. Eğer onu yalnız bırakırsam ona ne olacağını bilmiyordum. Eşimi öylece terk edemezdim. Her ne kadar şu an kendi gibi davranmasa da o benim en iyi arkadaşımdı. Bana ihtiyacı vardı. Neler olduğunu çözmem gerekiyordu. Sabah olup dışarının gri ışıkları eve girdiğinde yataktan kalktım. Ev sessizdi. Dylan'ın sessiz horlaması dışında bir ses duyulmuyordu. Terliklerimi giyerken bir şeyin pijamamı çekiştirdiğini fark ettim. Gus pijamamın köşesinden ısırmış, gitmemem için beni çekiştiriyordu. Sakin ol dostum diye fısıldadım başını severken. Bırak beni. Tamam dostum, her şey yolunda. Nihayet ağzını açtı ve pijamamı bıraktı. Ama bana yalvaran gözlerle bakmaya devam etti. Titriyordu. Onu bıraktığım için kendimi çok kötü hissetmiştim ama çalışmam gerekiyordu. Ben odadan çıkıp koridorda ilerlediğimde arkamdan Gus'ın ayak seslerini duydum. Beni mutfağa kadar takip edip dış kapıya bakarak havladı. Dışarı mı çıkmak istiyorsun diye sordum. Dün gece dışarıya çıkmamıştı. Muhtemelen çok çişi gelmiştir diye düşündüm. Tasmasını aldım ve kapıyı açtım. Daha ben tasmasını boynuna geçiremeden Gus patileriyle kapıyı itti ve ben daha bir tepki veremeden Gus dışarıda koşarak evden uzaklaşmaya başladı.
"Gus" diye bağırdım arkasından. Elimde tasmasıyla kalmıştım. Ama o çoktan gitmişti. Gerçi muhtemelen sokakta evde olduğundan daha güvende olacaktı. Çocuğun ona nasıl baktığını görmüştüm. Ona kızamazdım. Ben bile kaç defa evden ayrılmayı düşünmüştüm bu son 24 saat içinde. Tek dileğim başına bir şey gelmemesiydi. Dışarıda tek başına olacak olması gözlerimi doldurmuştu. Tabii ki onu aramak için çıkacaktım ama bu çocuk ortalardayken onu bulmayı pek de beklemiyordum. "Hey, o bağırma da neyin nesi?" dedi Dylan arkamdan. Gözlerini ovuyordu. Yeni uyanmıştı. "Gus" dedim. Kaçtı. "Ne? Neden durdurmadın?" dedi Dylan. Sesinde suçlayıcı bir tavır vardı. O çok hızlıydı dedim kapıyı kapatırken. Aniden oldu. Ben tepki verene kadar o çoktan gitmişti. Dylan omuz silkti. Eminim geri gelecektir. Logan henüz uyanmadı mı? Dedi. Hiçbir fikrim yok diye cevap verdim mutfağa geçip kendime bir kahve koyarken. Yani bu saçmalığa devam etmeyi planlıyorsun diye cevap verdi Dylan. Ne saçmalığı dedim. Bu oynadığın saçma oyun, hani oğlumuzu tanımıyormuş gibi yapman dedi Dylan. Dylan, bu bir oyun değil diye cevap verdim. Bu gerçek. Artık rol yapacak gücüm kalmamıştı. Suçlamalardan, kendimi sürekli suçlu hissetmekten bıkmıştım. Muhtemelen bunu söylememeliydim ama artık gerçekten bıkmıştım. Eğer dediğin doğruysa Liz, belki de birileriyle konuşmamız gerekebilir dedi Dylan sessizce. Yok artık dedim cevap olarak. Sonrasında Dylan bir adım geri çekilip neyse. Bu arada bugün işe gitmem gerekiyor dedi. Nasıl ya dedim şaşırarak ama bugün cumartesi diye sordum. Dün işten erken ayrıldım hatırladın mı diye cevap verdi Dylan. O yüzden gidip yarım kalan işlerimi tamamlamam gerekiyor. Ben o şeyle yalnız kalmak istemiyordum evde. Ama bir yandan da neler olduğunu çözebilmem için biraz vaktim olacaktı. Yorumlarda birkaçınızın da önerdiği gibi kötü doğaüstü varlıklar hakkında araştırma yapmak istiyordum. Ben de korku filmleri izleyip korku kitapları okudum. Aptal değilim. Eve girerken izin istemek, o monoton ses, o karanlık gözler, bir şeyler bu çocukta tersti. Neyin ters olduğunu o an sadece ben bilmiyordum. Özellikle de ne tür varlıkların insanlara olmayan hatıralar verdiğini bulmam gerekiyordu. Daha güzel bir soru ise o hatıraları bana neden vermediğiydi. Bütün bu oyundan beni niye dışarıda bırakmıştı? Eğer öyle olmasaydı her iki ebeveynin de mutlu olduğu bir eve dönmüş olacaktı.
Dylan gittikten sonra çocuk misafir odasında dolanmaya başladı. Dün ona verdiğimiz kıyafetleri giyiyordu hala ve gözlerini kırpmadan bana bakıyordu. Aç mısın diye sordu bir süre sonra dayanamayarak. Gus nerede diye cevap verdi. Gitti dedim dış kapıya bakarken. Babam nerede diye sordu bu sefer de çocuk. İşe gitmesi gerekti dedim. Sonrasında da az önceki sorumu tekrar ettim. Aç mısın? Çocuğun ağzının kenarında kırmızı bir leke vardı. Solgun elleriyle uzanıp onu sildi ve tokum diye cevap verdi. Kaşlarımı çattım. Hiçbir şey yemediğini biliyordum. Tokum derken ne yediğini düşündüğünü aklımdan geçirmek bile istemiyordum. Peki dedim. Üstünü değiştirir misin? Kütüphaneye gitmemiz gerekiyor diye ekledim. Neden? Diye sordu çocuk. Çünkü bazı kitaplara bakmam gerekiyor diye cevap verdim. Sabrım azalıyordu. Gitmek istemiyorum dedi çocuk. Masadan kalkıp misafir odasına doğru yürüdüm. Polis karakolundaki sosyal hizmet görevlisi alışverişe çıkana kadar idare etmemiz için çocuğun bedenine uygun yedek kıyafetler vermişti. Çünkü doğal olarak evde bir şeyimiz yoktu. Bir kot pantolon ve kırmızı bir polo tişört çıkardım. Bunları çocuğa doğru uzattım. Bunları giy. Gitmek istemiyorum dedim, dedi çocuk. İç çektim. Seni burada yalnız bırakamam Tanrı aşkına. Çocuk bir adım geriye çekildi, dişlerinin arasından tıslayarak hayır dedi. Bak dedim, taktik değiştiriyordum. Eğer benimle kütüphaneye gelirsen seni sonra mağazaya götürüp istediğin herhangi bir şeyi alırım. Çocuk başını yana eğdi. Her şey olur mu? Dedi. Yutkundum. Evet olur, sen sadece giyin lütfen. Kütüphaneye varınca çocuğu hikaye saati yapılan çocuk bölümüne götürdüm. Onun diğer çocukların kurduğu çemberin dışına bağdaş kurmuş haline baktım. Sonrasında eski tarih, doğaüstü yaratıklar ve benzeri konularla ilgili kitapların bulunduğu bölüme geçtim. Raflardan birer birer kitapları çekip sayfalarını karıştırıyordum. Çocuğun hayatımıza dahil olmasıyla ilgili hiçbir şey kitaplarda bulduğum yaratıklarla örtüşmüyordu. Bir peri ya da troll tarafından alınan bir çocuğun yerine geçen bir yaratık olan Changeling yakındı. Ama bu bir değişim değildi. Bu çocuk hiçbir zaman var olmamıştı. O neydi? Çocuğa karşı herhangi bir şey bulamadığım için hayal kırıklığına uğramıştım. Hikaye saati sona erdiğinde bir grup ebeveyn ve çocukları kütüphaneden ayrıldı. Çocuk bölümüne göz attım ve birkaç ebeveyn ve çocuğun hala kitaplara baktığını veya oyuncaklarla oynadığını gördüm. Bizim çocuk hala halının üzerinde ellerini dizlerine koymuş düz bir şekilde ileriye bakıyordu.
Dylan evden çıktığımızı fark etmeden ve çocuk huzursuzlanmadan önce bir şeyler bulmam gerekiyordu. Tam şehir efsaneleriyle ilgili bir kitabı açıp sayfalarını karıştırıyordum ki tiz bir çığlık havayı yararak duyuldu. Çocuk bölümünde bir kargaşa vardı. Lanet olsun dedim kitabı bir kenara atarak. Sandalyeden fırlayıp odanın karşısına koştum. Köşeyi döndüm. Bir grup öfkeli ebeveyn çocuğun ve pembe elbiseli küçük bir kızın arasında duruyordu. Kimin çocuğu bu diye sordu biri etrafa bakarak. Merhaba, benim. Özür dilerim. Ne oldu diye nefes nefese sordum. Bir kadın yanaklarından yaşlar süzülen ve boynunda kızarıklık izleri olan küçük bir kızı işaret etti. Oğlunuz kızımı boğuyordu. Ağzım açık kaldı. Çocuğun omuzundan sertçe tuttum. Neden böyle bir şey yaptın? Bana baktı. Kitap okuyordum, o da kitabı elimden aldı, dedi. Hiçbir duygu yoktu. Düz bir tonda, pişmanlık belirtisi bile olmayan bir sesle konuşmuştu. Küçük kıza dehşet içinde baktım. Ardından ailesine döndüm ve çok özür dilerim dedim. Çocuğunuza göz kulak olun dedi annesi sert bir şekilde. Hatta düzgün davranmayı öğrenene kadar onu dışarı çıkarmayın diye ekledi. Evet tabii dedim çocuğun elini tutarak. Ona dokunmak bile tüylerimin ürpermesine neden oluyordu ama dışarıdan bakıldığında normal görünmeye çalışıyordum. Hadi gidelim dedim. Onu uzaklaştırırken gülmeye başladı. Hırıltılı, boğuk bir kahkaha atıyordu ve bu ses kolumdaki tüm tüyleri diken diken ediyordu. Arkama baktım. Diğer ebeveynler gözleri fal taşı gibi açık, elleri ağızlarında bize bakıyorlardı. Çocuk arabaya kadar gülmeye devam etti. Onu sarsarak kes şunu, ne oluyor sana diye bağırdım. Hak etti dedi arka koltuğa otururken. Otoparktan hızlıca çıktım. 5 dakika sonra sokağımıza gelmiştim. Çocuğun bakışlarının kafamın arkasına işlediğini hissediyordum. Beni mağazaya götüreceğini söylemiştin, dedi. Ses tonu değişmese de ardındaki kötü niyeti hissedebiliyordum. Arabayı garajın yoluna çektim. Motoru durdurdum ve hızla arkamı dönerek yüzüne baktım. Bu, kütüphanede 4 yaşındaki bir çocuğu boğmadan önceydi, dedim. Sonrasında arabadan çıktım. Gazla ilgili bir iz arayarak etrafı kolaçan ettim. Yan komşumuz ön bahçede dolaşıyor, bir kutu mama sallıyordu. Beni öylesine selamladı. Çocuk hala mağazaya gitmek istediği için sinirli bir şekilde yanıma geldi. Alisa canım dedi komşu. Kedim Muffin'i etrafta gördün mü? Hayır, kayıp mı? Dedim çocuğa bir göz atarak. Sabah erkenden dışarı çıkarmıştım. Normalde her zaman öğle yemeği için eve gelir dedi kafasını kaşıyarak komşu. Nerede olabileceğini bilmiyorum.
Görürsem haber veririm dedim. Sırtımdan soğuk bir ürperti geçiyordu. Gri, kaplan desenli kediyi arka bahçemizde dolaşırken görmek hiç de alışılmadık bir durum değildi. Çocuğun yattığı misafir odası da aynı arka bahçeye bakıyordu. O sıra çocuğa bir bakış attım ve o yüzündeki şeytani gülümsemeyi gördüm.